Ömer.
Sınav için son 30 saniye.
Ömer. Ömer. Ömer aslanım. Uyan kendine gel. Kendine gel. Kalk. Kalk. Oğlum ne oldu sana böyle?
Amca sınava götür beni.
Kalk kalk kalk. Kalk. Gel. Gel ne oldu sana böyle? Ne oldu? Gel.
Sınav için son 10 saniye.
Kapatma. Kapatma geldik. Geldik. Geldik abicim. Hadi aslanım hadi. Çıkar kimliğini. Heh. Hadi. Hadi aslanım.
Amca.
Heh, ver. Hadi aslanım hadi.
İyiyim ben.
Allah'ım şükürler olsun. Çok şükür.
Kitapçıklara sınav başlamadan bakmıyorsunuz arkadaşlar.
Hadi oğlum Ömer, neredesin sen ya?
İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var. Soruları dikkatli okuyun çocuklar. Sürenizi iyi kullanmaya çalışın.
İyi misin oğlum sen?
Başlayabilirsiniz. Başarılar.
Ay bayağı da oldu değil mi? Epeydir içerideler. İnşallah iyi geçmiştir.
Çocuklar çıkmaya başladı. Bitti galiba sınav.
Hah, benimkiler geliyor. İnşallah sizin çocuklarınız da güzel yerleri kazanmış.
Amin.
Emeklerinin karşılığını almışlardır.
Amin inşallah.
Ay annem! Canım benim nasıl geçti?
Ya sınav biraz zordu aslında. Ama yaptım herhalde ben bir şeyler. Sürem de yetti. Oldu sanırım.
Ay hadi inşallah Cansu iyi puan alırsın o zaman he.
İnşallah ya.
Ay yavrum benim. Senin nasıl geçti kızım?
Güzeldi. Benim de güzel geçti.
Ha, ama niye suratın düşük?
Onun aklı hala Ömer'de. Ya şimdi sınava girerken ondan haber alamadım ya. Aklım kaldı ya bir şey olduysa giremediyse sınava.
E arasana yavrum, kalmasın aklın.
Anne telefonlar sende ya.
Ay Cansu ben de aklım mı kaldı <laughs> senin şeyine? Dur. Buydu değil mi yavrum? Al. Heh.
Oğlum vallahi ödümü kopardın ya. Ya oğlum tam sınav günü böyle adam kovalamak nedir ya?
Ne yapayım amca, öyle yolda görünce dayanamadım. Ama Allah'tan yakalandı hepsi.
Lan oğlum sen de harbiden manyak mısın nesin? Az daha sınava yetişemiyordun.
<laughs> Bunun bir gelişi var. Şu kapıdan içeriye bir uçuşu var, görmen lazımdı yani. Neyse şükür. İyi geçti ama sınavın değil mi?
İyi geçti ya. Ayıptır söylemesi 20 dakika önce bitirdim. Tokatladım çıktım.
Aynen birader, onu söylemesi ayıp, onu hiç söyleme.
Ha, sen arıyor. Sevgilim.
Ha Ömer, ne yaptın? Bak sınavdan önce seni aradım. İyisin değil mi? Bir şey yok, sınava girdin.
Sevgilim teker teker sor, zaten bir sürü soru cevapladım. Ama iyi geçti. Son anda yetiştim sınava.
Ne oldu? Niye?
Anlatırım gelince. Senin nasıl geçti sınav?
Güzel. Matematikte boşlarım var. Ama onun dışında güzel yani. Kötü geçmedi.
Aferin benim akıllı sevgilime. Amcam bekliyor da siz Cansu'yla geçin, biz orada konuşuruz tamam? Ufak bir işim var, halledip geleceğim.
Tamam, görüşürüz.
Ne diyor?
Size geçeceğiz, onlar gelecek. Tamam hadi gel. Ay, kurtulduk ya. Vallahi o kadar rahatladım ki. <laughs> İçim ferahladı yani.
Amca benim bir karakola gidip ifade vermem lazım.
Olmaz oğlum öyle şey. Madem öyle bir şey yapacaksın beraber gidelim hadi.
Ha, hadi.
Gidelim.
Acıyor mu böyle yapınca?
Yo.
Sen neden adamların peşinden gidiyorsun ki ya? Niye kavga ediyorsun? Bir de sınav günü.
Kızım evimizin peşinatını kaptırır mıyım ben? 1 milyon az para mı? Şans işte, denk geldim. Atladım otobüsten. Polis diye bağırdım, yakaladım adamı.
Bir parçada dövdüler seni sonra.
Aa bir parça değil, bayağı dövdüler, haklarını yemem. Ama yakalattım adamları sonuçta. Sınavıma da girdim. Benden mutlusu yok, keyfim çok yerinde.
Adrenalin bağımlısı. Yok, yapamıyor onsuz.
Ay biliyor musunuz benim sevgilimin tek kötü yanı bu. Yani nerede bir olay, bir macera var, Ömer hemen hop orada. Bak 3 hafta sonra evleniyoruz sakın. Sakın bir yerini sakatlamıyorsun, ölmüyorsun, bir şey yok tamam mı? Bakın, bak size de söylüyorum sakın. Güzel güzel gideceğiz, evleneceğiz, bitecek gidecek.
Tamam.
Çok korkuyor bak yine evlenemeyeceksiniz diye.
Ama haksız mıyım ya? Sürekli bir aksilik oluyor. İstemiyorum vallahi. Bu sefer evlenelim doğru düzgün, bitsin gitsin ne olur.
Tamam.
Hadi hadi anlat daha ne oldu? Parça parça anlatıyorsun sen de.
Sonra ifademi aldılar işte. Başka şey yapanlar da olmuş, dolandırılanlar da olmuş.
Ömer yapmak zorundayım.
Tamam. Tutukladılar adam işte.
Aldı mı paranı?
Alırsın diyorlar.
Oh süper tamam. Her şey güzel çözüldü o zaman. Sınavlarımız da güzel geçti. Hiç sorun yok değil mi? Güzel.
Sorun yok, güzel geçti de. Ben kaydırdım mı acaba ya?
Aa yok işte şunu düşünme. Hiç öyle bir şey düşünme. Cevap anahtarı açıklandı. Hep beraber böyle bakarız. İçimiz rahatlar. Olcan ne yaptı?
Üzgünüm Ömer. Olcan diyor ki sözeli full çekmişimdir ama matematikten çok bir şey yapabildiğimi düşünmüyorum diyor.
O kadar matematik çalıştırdım, bir tane bile yapmamış mı?
Yapmamıştır.
Bir tane yapmıştır ya.